Kur'an-ı Kerim'in inişine baktığımız zaman 23 yılda inişi tedrici olarak Allah'ımızın kitabı kerimi bütün aleme duyurulmuştur. Bir anda inse ne olurdu? Bunun birçok sebepleri var. Zaten bir kısmı Efendimizle mübayat, böyle beyatleştikleri zaman bazı şartlar koşuyorlar. Şunlar olmasa biz beyat ederdik diye. Ondan dolayı Kur'an-ı Azimüşşan hadiselere göre 23 yılda inmiştir. Bunu da Cenab-ı Hak Furkan suresinde bize 32. ayet cellede samre. Ve gâlellezîne keferû, inkar edenler dediler ki levlâ nuzzile aleyhil Kur'ânu cümleten vâhide. Kur'an ona bir defada topluca indirilmeli değil miydi? Kezâlike linusebbite bihi füâdek. Biz onu senin kalbine iyice yerleştirmek için böyle yaptık. Peyderpey indirdik. Varattelnâhu tertîlâ. Ve onu tane tane okuduk. Müslümanların inanç ve değer yargılarının yavaş yavaş güçlenip kökleşmesi için parça parça indirildi. Li sükûni kalbihi, kalplerinin huzura ermesi ve kemali ruhihi, ruhlarının ulvileşmesi ve devami ünsihi, Cenab-ı Hak'la dostluklarının da devamıdır. Sonra kalbin imanla sebatı, burada ifade buyurulan o. Sonra yakin hali, ebrar ile sohbet, arifin ile buluşup görüşmek ve tevhidin miracıdır aynı zamanda onlarla bir araya gelmek, velayet ölçüsü içerisinde salihlerle sohbetin neticesi de Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak, ona kavuşmaktır.